Sevgili dostlarım, şu anda fırında limonlu kekin kokusu geliyor. Tarifini aramayın. Sadece size özel hazırladım. Az sonra fırın kapağını açıyorum. Hazır mısınız? Açıyorum. Açalım. Sevgili takipçilerim, kekimiz pişti. Güzel kokular geldi fırından demiştik. Allah Allah. Soğusunlar. Soğuduktan sonra da süsleme bölümüne geçeceğiz. Ondan sonra da güzel demlenmiş çayla birlikte afiyetle yiyebileceğiz. Sevgili takipçilerim, artık kekimizi süsleme bölümüne geldik. Sonra da sunum bölümü diyeceğiz. Keklerimiz servise hazırdır. Bu tariflerimiz ve bunun gibi özel tarifler Yeşil Elma dergisinde.